Beril, Eylül, anneciğim ne yapıyorsunuz?
Oturuyorduk anne.
Ya annem benim canım sıkılıyor. Oyun, oyun oynayalım mı?
Aslında ne orada? Evet.
Saklambaç mı? Aa, yok, saklambaç oynamayalım. Aslında benim aklım, benim aklımda bir oyun var.
Ne?
Oynayalım mı onu?
Evet. Olur.
Oynayalım mı?
Olur. Ne anne?
Tamam, oynayalım. Şöyle yapalım. Sıcak soğuk oynayalım.
Evet.
Tamam mı? Ama ama bunu dondurmalarla oynayalım.
Tamam.
Anlaştık mı?
Ben alırım dedim.
Hayır hayır, sen gel, ben hazırlayacağım. Öyle değil. Öyle değil, ben hazırlayacağım.
O zaman
Bak, ben odada dondurmaları saklayacağım.
o da o zaman
Sonra siz onları sıcak soğuk diyerek bulacaksınız. Tamam mı? Kimseyi çağırmadınız değil mi?
yok ama babası.
Bonusu, hayır bonusu çağırma.
Annesi ben Hello Neighbor'ı çağırdım.
Ya, aa söyle gelmesin, biz beraber oynayacağız. Sakın anneciğim, sakın sakın sakın.
Tamam hadi gidin.
Tamam mı? İptal edersiniz.
Hadi.
Hadi, hadi bakalım. Siz saklanın.
Hadi görüşürüz.
Çıkın. Çıkın siz. Çıkın, ben hazırlayacağım, tamam mı?
Tamam.
Evet, Beril'le Eylül'le sıcak soğuk oynayalım. Dolaptan dondurmalarımızı alalım. Sonra onlarla sıcak soğuk oynayalım. Neler varmış dondurmalarımızda? Hemen bakalım. Bence sürpriz yapalım. Hadi bakalım. Ama önce ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki kombiyi kapatmamız gerekiyor. Çünkü dondurmalarımızın erimemesi lazım. Evet, nereye saklayalım? Bir tanesini buraya saklayalım. Nangırı buraya saklayalım. Bir tanesini, neymiş bu? Max gökkuşağı buraya saklayalım. Sonra bir tanesini buraya saklayalım. Sonra bir tanesini, yok buraya saklamayalım. Buraya saklayalım. Burası da olmaz. Şuraya saklayalım da. Şuraya koyalım. Burada göremezler. Sonra bir tanesini de buraya saklayalım. Beril. Gidelim çocukların yanına.
Bu dondurmalar nerede acaba?
Oh no!
Buralarda dağıtayım, oraya gidersiniz. Diğerini de buldum. Buldum. Çok iyi gidiyorum şu ana kadar. Başka nerede olabilir? Oh, evet, burada. Şimdi balkona saklanayım da görsün onlar. Buraya saklanmayayım o zaman. Başka bir odaya gideyim o zaman. Evet kızlar, hazırladım. Sizi bekliyoruz.
Anne, buraları sen mi yaptın?
Hayır anneciğim.
Ama kim yaptı?
Aman Allah'ım. Ben buralara dondurma koydum.
Anne, evde kalmış.
Aa!
Evde kalmış.
Kim almış?
Aslında zor almıştır.
Cadı mı? Hayır. Ben buraya da koymuştum. Buraya koymuştum. Kim geldi? Kim geldi? Burada da vardı.
Aslında
Aman Allah'ım, sadece bunu almamış. Sadece bunu almamış.
Şap şap.
Aa Beril, şey yapalım mı? Senin ayıcığa soralım. Ayıcığı getir, ona soralım anneciğim.
Kızım, kızım, duydun mu?
Eyvah eyvah.
Dedi. Bu ne bir? Burada serdi. Öyle dedi. Burada servis.
Efendim? Ayıcık ne dedi? Kim geldi?
Burada servis. Öyle dedi. Burada servis.
Teyze ben gördüm. Az önce Hello Neighbor geldi. Sizin bütün dondurmalarınızı aldı.
Ne?
Aa!
Aslında ne dedi?
Ben sana Eylül, ben sana Hello Neighbor'ı çağırma dedim değil mi?
Gidip salona değil.
Sen çağırdın değil mi? Seni yaramaz kız.
Gidip ne biliyor musun?
Oyunumuz bozuldu.
Gidip, gidip zorlu değiliz.
Nereye?
Gidip zorlu değiliz.
Salona girmiş. <gasps> Salona mı girmiş? Gelin bakalım. Gelin. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Sessiz olun.
Neredesin? Birazcık gel. Nasıl da?
Hello Neighbor. Aa! Senin ne işin var burada? Hello Neighbor. Senin ne işin var burada? Seni kim çağırdı? Seni kim çağırdı? Dondurmalarımızı aldın, inanamıyorum. Şimdi seni o dondurmalarla donduralım da görsen. Donduralım da görsen. Hello Neighbor, seni kim çağırdı çabuk söyle bana.
Ben bakayım.
Eylül sen mi çağırdın anneciğim?
Evet anne.
Ama anneciğim oyunumuz bozuldu.
Ama
Dondurma, alın dondurmaları kaçın.
ben bakayım.
Alın kaçın, gelin buraya. Gelin aldım ben. Gelin aldım ben. Gelin.
Evet.
Alın alın dondurmaları. Gelin buraya. Kaçın kaçın kaçın. Ey Beril kaç. Beril kaç. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Sen burada kal, gelme. Gelme. Eyvah.
Hadi ben.
Dondurmalarımız eriyecek.
Hadi bana.
Don ne yapsak? Hello Neighbor'ı dondursak mı?
Evet donduralım.
Dondursak mı? Dondurmayı üstüne atıp donduralım onu. Değil mi? Aa, gelme.
Ne kadar ne kadar
Cezalısın sen, gelme. İzinsiz geldin evimize. Gelme, gelme. Neden çağırdın anneciğim ya?
sen çağırmadın.
Neden? Eyvah eyvah geliyor. Geliyor geliyor, tutamıyorum. Ha, hayır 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 tutamıyorum. Beril yardım et bana. Berilcik yardım et. Kapıyı tut Eylül, yardım et. Yardım et. Ah, elim acıdı. Bence öyle yapalım mı? Bak bak.
Ne kadar da çirkin anne.
Bak bak Hello Neighbor'a şimdi şaka yapalım, tamam mı? Tamam diyelim, biz seninle anlaştık diyelim. Tamam mı? Bak biz seninle anlaştık diyelim. Dondurmaları Hello Neighbor'a verelim. Tamam mı? Sonra verdiğinde ne yapalım? Onu donduralım. Sonra o donsun.
Evet hadi.
Tamam mı? Bir, iki, üç. Açın bakalım. Tamam, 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 tamam. Sana veriyoruz dondurmaları. Evet, veriyoruz dondurmaları.
Al bakalım. Ama biraz
Bir, iki, üç. Don. <laughs> Dondu, dondu, dondu. Aldık değil mi annem? Evet anneciğim, aldık.
yardım et.
Anneciğim dondu, dondu. Durun bekleyin, durun. Durun bekleyin. Aa, biri çok yaklaşma, geri çözülüyor. Geri çözülüyor. İnanamıyorum. Aa, çözülüyor. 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 Aa, çözüldü. Eyvah eyvah çözüldü. Çözüldü. Hello Neighbor yine mi çözüldün ya? Tamam tamam tamam, bir sakin ol. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Bir sakin ol.
Hem de dondurmalarım ben.
Ama bir Eylül seni dondurma oynamak için çağırmadı ki.
Evet.
Dondurma oynamak için çağırmadı. Duydun mu?
Ama bana ne?
Tamam, sana bir tane dondurma vereceğiz.
Ben hepsini istiyorum.
Tamam. Al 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 dondurma vereceğiz. Bir, iki, üç.
İki, dört,
Don! Dondu dondu. Ben sizi de mi dondursam ya?
Hayır, hayır.
Evet ya, ben sizi de dondurayım. Bir, iki, üç. Don! Biri de dondu.
Anne.
Sıra sende. Sıra sende Eylülcük. Bir, iki, üç. Don! Şimdi Aa, açılıyor ellerine bak. Aa, birini de açtı. Ya, ya inanamıyorum sana. Tamam.
Aa,
Tamam tamam, senle oyun oynayacağız ama.
Anne.
Senle oyun oynayacağız ama dondurmalarımızı yemeyeceksin.
Hayır yiyeceğim.
Saklambaç oynayalım bence seninle.
Hayır yiyeceğim.
Saklambaç oynayalım bence seninle. Tamam, saklambaç oynayalım. Kazanırsan sana dondurma vereceğiz. Anlaştık mı?
Bence
Ama kazanmasam da vereceksiniz.
tamam, kazanmasan da vereceğiz.
Onlardan, onlardan sürprizim var.
Sana sürpriz de yapacağız. Anlaştık mı?
Ona, ona kazanın.
Anlaştık mı? Bak önce önce ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bence önce sen say. Hello Neighbor önce sen say, tamam mı?
Tamam, neresi?
Tamam. Gel ama nerede sayacağını göstereceğim sana.
Aa,
Gel. Gel gel gel. Gel kızlar gelin. Nerede sayacağını göstereceğim sana. Kızlar gelin yanıma. Neighbor ne yapacağız? Şimdi sana sayacağın yeri göstereceğiz, tamam mı? Tamam hadi gel. Sen nerede sayacaksın biliyor musun? Burada. Buranın içinde, küçük odada.
neden?
Ama burası bizim sayma yerimiz. Gir sen oraya. Saymaya başla.
Kaça kadar?
Şşş.
Bir, iki,
Çıkamayacak oradan. Beril. Beril. Anneciğim gel, Hello Neighbor'ı nereye sakladık biliyor musun? Bu küçük odaya sakladık. Çıkamayacak oradan. Yardım edin bana, kapıyı tutalım, tamam mı? Yardım edin bana. Evet evet.
Hayır öyle, öyle değil. Bu sefer öyle değil.
Evet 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 evet. Evet evet tutun tutun. Çıkamasın, tutun tutun. Tutun. Bir daha izinsiz gelmesin. Değil mi?
Anne dinleyelim mi?
Ebe ebe şşş. <laughs> Çıkıyor mu? Aa dur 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 şey yapalım, dur dur bırak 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 çıksın. Şaka yaptık diyelim, şaka yaptık. Onu evden gönderelim, tamam mı? Ne yapacağız biliyor musunuz? Bence dışarıda saydıralım.
Ya!
Tamam tamam. Şaka yaptık sana Hello Neighbor, dondurma da vereceğiz. Ama bizim aslında sayma yerimiz burası. Bak burası Hello Neighbor, dışarı. Heh. Şimdi sen orada say. Bak sana dondurma da verdik. Al. Al sana dondurma da verdik.
İşte ama bizim var.
Boş değil değil. Hadi sen orada say. Bye bye.
Oh no! Yes, kazandık.
Hello Neighbor'ı gönderdik. Yaşasın.
Şimdi bunu yemez ama.
Dondurmalar bize kaldı.
Şimdi
Kapıyı çalıyor. Hello Neighbor bence git, çok çalma, polis gelecek yoksa.
evde, evde yokuz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye Hello Neighbor.
Biz evde yokuz.
Biz evde yokuz.